Üç tane tahribat yapacak Deccal'ın. Üç tane tahribat alanı var. Bir tanesi şeair-i İslamiye'yi tahrip edecek. Yani demin de ifade edildiği gibi bir evvelki derste bir yerde Müslümanların yaşadığı, bulunduğu, hüküm ferma olduğu, hayatlar olduğu ne varsa, onun alameti ne varsa onları kaldırıyor. Nedir bu? Mesela cebine tarağını çıkaracaksın, takken beraber çıkıyor. Ne demek? Ha, burada bir Müslüman var arkadaş, burada namaz kılıyor. Demek ki takke bir şeair yani. Ezanlar, minareler, <coughs> başörtüsü, eskimez yazı. Müslümanların olduğunu, yaşadığını çağrıştıran ne varsa hepsi şeair-i İslamiye. Bunu bir defa kaldırmak isteyecek adam. Kaldıracak. İkincisi, bid'aları ya üretecek ya üretenlere revaç verecek. Destekleyecek, maddi manevi. Para verecek. Öyle değil mi? Her yerden bid'a fışkırıyor. Bid'anın aslı hani genel tarifi İslam'danmış gibi, İslamiyet'tenmiş gibi ama İslamiyet'ten olmayan falan gibi şey tarif ediyor ama demin İsmail kardeşin de derste okuduğu gibi hani <clears throat> biz ameli niye yaparız? Niye namaz kılıyorsun? Emr-i ilahi olduğu için. Veya domuz etini veya şeyi niye yemiyoruz? İpekli eşya niye giymiyor mesela erkekler? Nehy ilahi olduğu için. Yani emir ve nehi şeyi. Bid'a emir ve nehi ortadan kaldırıyor, hikmetine göre yaşama tarzını veriyor. İşte her şeyi izah ediyor. Efendim işte şöyle olmuş da böyle olmuş da ipek onun için giyilmezmiş. Bilmem ne falan filan şöyle olmuş da böyle içki efendime söyleyeyim çok zararlıymış da yuva yıkarmış. Kardeşim yıkar yıkmaz. Biz o tarafına bakmıyoruz. Belki de faydalı. Zaten ayette de diyor onun faydalı şeyler de var diyor. Ama biz oraya faydalı mıdır, faydasız mıdır bilmem ne. Domuz eti. Niye yemiyoruz? Domuz çok mu kötü? Yani yaratılış itibariyle o da Allah'ın bir mahluku. Öyle değil mi? Yaratılış itibariyle. Biz emre ve nehye bakıyoruz kardeşim. Bu öyledir, böyledir. Yiyince faydası vardır, zararı yoktur, bilmem nesi. O tarafına bakma. Ama işte hikmeti dediği zaman <coughs> buna göre amel etmeye başladığın zaman o zaman bilgisayarın içerisine virüs girdiği gibi aynı adam her tarafı ense kulak yerinde, kıyafet yerinde ama motor çalışmıyor. Bilgisayar öyle de bir virüs girdi mi bitti. Sen mouse'u bu tarafa çekiyorsun, öteki bu tarafa gidiyor. Üçüncüsü, heva ve hevesi teşci edip nefsaniyeti azdırır. İnsanlar artık manevi özelliklere, manevi keyiflere, manevi füyüzata göre falan değil, nefsani, şehevi, behimi, ondan sonra bunu sadece karşı cinse münasebet vesaire o şekilde anlamayın yani. Dünya, dünya. Mal, mülk, yazlık, kışlık, yaşayış stili.
Ben öyle arkadaşlar biliyorum, adamın geliri şu kadar. Bilmem ne otele gidiyor, 5 yıldız, kapris otele. Senede 10 gün gidiyor. Ulan bir 6 aylık kazancı bir haftalık şey parası, nedir o? Otel parası. Ya niye gidiyorsun kardeşim sen yani? Abi diyor biz Müslüman yaşamamız lazım, biz de eğleneceğiz bilmem ne. Ya adam israf haram bilmem böyle bir şey düşünmüyor yani. İnsanlar heva ve hevesi peşinde yani. İşte o da deniz donu giyip bilmem ne yapacak yani. Gir başka yerde. Yok orada olacak. 5 yıldızlı otelde. Günde şu kadar dolar, euro neyse. Hepimiz az veya çok bu şeye bulaştık yani.